Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yine şahane bir video ile birlikte karşınızdayım. Sizler de biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Yağmur Çevik ve Sude Alkış arasındaki olayları derinlemesine konuşmuştuk. Yorumlarımızı yapmıştık ve sosyal medyada bu konuyu konuşan ve etkili olan nadir kanallardan birisi olduğumuz için de gerçekten mutluyum arkadaşlar. Sizleri de kutluyorum bu konuyla alakalı. Bugün Yağmur Çevik ve Sude Alkış'ın yüzleşme videosundan sonra neler yaşandı? Diğer influencerlardan nasıl yorumlar geldi? Bizim yorumlarımızdan kaç tanesi haklı çıktı? Bunları konuşacağız. Gerçekten muazzam bir video olacak. Fakat videoya geçmeden önce bu konu ve diğer haberler hakkındaki gelişmeleri kaçırmamak için aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda Instagram adresim olan Tuğkan YouTube'a gelerek de sıcacıkken sıcacıkken gelişmeleri takip edebilirsiniz. Bunları yaptığımıza göre hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Sizler de biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Sude Alkış ve Yağmur Çevik arasında sosyal medyada bir savaş çıkmıştı diyebilirim açıkçası. Neden savaş diyorum? Çünkü karşılıklı olarak birbirlerine bir iddialarda bulundular ve sonrasında da dediler ki tamam hadi birlikte bir video çekelim ve kim daha dürüst, kim daha güvenilir bunu bir görelim. Seyirciler de görsün. Sude Alkış sosyal medyada çok ciddi bir şekilde özgüvenli ve sertti. Bunu zaten ilk çektiğim videoda söylemiştim. Yağmur Çevik de daha fazla hani videoyu çekelim de bir orada konuşayım. Hani buradan açıklama yapmak saçma tavrındaydı. Ve sonrasında Sude Alkış, Yağmur Çevik bu videoyu çektiler. Bu video paylaşılırken de tonlarca sıkıntı yaşandı. Sude Alkış ağladı, bir şeyler oldu. Yine bir olay, yine bir kaos videonun yayınlanma sırasında bile. Sonrasında video herkese açık bir şekilde YouTube'da yayınlandı. Biz de rahatlıkla videoyu izleyecektik ki iki saatlik videonun çok ciddi bir kısmının anlaşılamadığını, ikili münakaşalardan dolayı kimsenin birbirini dinlememesinden, özellikle de Sude'nin kesmiş olduğu laflardan dolayı videonun izlenme olasılığının çok düşük olduğunu gördük. Neyse ki benim bu videoyu izlemem gerekiyordu çünkü önemliydi. iki saatlik videoyu izlemeseydim ve burada gelip Sude hakkında bir şeyler söyleseydim, Sude'nin de dediği gibi iki saatlik videonun on dakikasını izleyip Sude'ye bir şeyler demiş olurdum. Kaldı ki videonun ilk on dakikasıyla iki saat beşinci dakikası çok mu farklıydı derseniz değildi. Yine aynı şekilde video devam ediyordu. Sude ilk olarak Yağmur Çevik hakkındaki iddiaları Instagram storiesinde söylerken çok özgüvenli, çok emin, çok kanıtlarının olduğunu bizlere hissettiriyordu. Fakat videoya geldiği zaman şunu gördüm ki ben hazırlık yapmadım cümlesi aslında bir iyi niyet göstergesi değildir benim için. Tam tersine o söylemiş olduğu büyük lafların altında ezilmektir. Sonuçta birisine yalancı diyorsanız, birisi hakkında bir iddiada bulunuyorsanız E gittiğiniz videoya da elinizi kolunuzu sallayarak ben hazırlanmadan geldim demek olmaz. Sonuçta yalan haber iddiası çok büyük bir iddia. Ki ben bunu da ilk videoda söylemiştim. Yağmur Çevik açısından da bir prestij kaybı demiştim. Yani şu anda belki Sude'yi niye eleştiriyorsun ya diyenlere ilk videoyu izlerlerse Sude'nin iddialarının yanında bulunarak sonuçta şüpheli kim oluyor? Sude bir iddia attığı zaman Yağmur Çevik oluyor. E Sude iddia attığı için de Sude'nin yanında bulunup bir şüpheli gözle Yağmur Çevik'e bakıyorduk. Kaldı ki ben dedim ki Yağmur ablanın da bir cevabını beklemek gerekiyor. Neyse, burayı ilk videoyu da izleyebilirsiniz. Kartlarda da var zaten. Sude videoda hiçbir hazırlık yapmadan, hiçbir kanıtı olmadan, yalan haber iddialarını kanıtlayamadan gitmiş ve sonrasında da Yağmur Çevik bir haber gösterdiği zaman e siz hazırlanmışsınız diyor. E biz kendimizi nasıl savunalım? Sen, ben kafamdan bunları düşünemem ki. Sen de atıyorum yani Yağmur abla açısından düşünecek olursak dört yıl önce böyle bir tweet atmışsın. E ben de yalan haber yapmışım. Ne zaman yapmışım? Bir yıl önce. E canım yani falan dese o da olmaz değil mi? Eğer yıllar konuşuluyorsa, haberler konuşuluyorsa, karakterler konuşuluyorsa bunlar normal. Sude Alkış'a ya birisi bir şeyler anlattı, ya birileri ona gaza getirdi, ya birileri iki kelime konuştu ve Sude onları kafasında harmanladı vesaire. Sonuç itibariyle bir iki saatlik video bazında bakınca Sude videonun beş dakikasına bile hazırlanmamış diyebilirim. Hadi on dakikasına diyelim. Yani elli soruluk bir sınavın sadece iki soruluk konusu olan kısmına hazırlanmış. Onlar da bence bu laf bizim üzerimize atılmış ve magazinin ne kadar onlar açısından gereksiz olduğu ve magazinin onlar olmasa var olmayacağı yönünde. Arkadaşlar magazinle ilgili de şunu söylemek istiyorum. Ne bileyim bir yorum yapmak, işte birileri hakkında konuşmak, birbirleri hakkında konuşmak vesaire. Bunu YouTube'da herkes yapıyor. Aynı zamanda işte magazini eleştirdikleri videonun içerisinde bile aslında magazin yapıyorlar. Danla ile Ala'nın videosunun içerisinde magazin yok mu? Kimleri kimleri eleştiriyorlar, kimlere kimlere neler diyorlar. Oturmuşlar Merih Demiral çok karizmatik. Bu ne? Yorum yapmak mı? E bu da magazinsel bir şey. Ne bileyim birilerini konuşuyorlar, birileri hakkında yorumlar yapıyorlar. YouTube'da çekilen yalan makinesi videoları. Orkun Işıtmak ki ben çok severim, içeriklerini de çok severim. Ki magazine de bir laf attığını görmedim. Magazin içeriği, Enes'in yaptığı yalan makinesi içerikleri. Hiç sevgili olduk mu? Hiç öpüştük mü? Bilmem ne. Sude Alkış'ın aynı zamanda çekmiş olduğu diğer videolar, kanalı kapanmadan önceki halleri. Bunları hepsini biliyoruz. O yüzden de kimse gelip de burada ben şununla ünlü olmadım, ben bununla ünlü olmadım demesin. Magazine sallayanların da geçmişte nasıl ünlü olduklarını rahatlıkla biliyoruz. Yağmur Çevik ve Sude Alkış'ın videosundan sonra da şunu fark ettim ki Yağmur Çevik takipçilerinin gözünde daha da fazla yükselirken Sude Alkış bir düşüş yaşadı ve sonrasında gelen yorumlardan sonra Sude Alkış yine Instagram storiesinde birazcık bir kaos ve yine bir ağlamaklı ses tonuyla videonun on dakikasını izlemişsiniz, beni eleştiriyorsunuz bilmem ne. iki saat izleyen insanların yaptığı eleştiriyle on dakikalık yapan insanların eleştirileri arasında çok bir fark yok. Bunu fark edebilirsiniz yorumlara gittiğiniz zaman.
Ya sonuçta sözünü kestiğin, sürekli aynı şeyleri direttiğin ya da kanıtlarını sunamadığın iddiaların altında ezildiğin zaman on dakika, on beş, yirmi beş izliyoruz. Sadece böyle izliyoruz. bir saat elli dakikaya geldik, gene aynı konular. Yine Sude'nin aynı cümleleri, beşinci dakikadaki cümleleriyle aynı cümleleri. E o zaman nasıl olacak? Adam demek ki onuncu dakikada yaptığı yorumda da okey yani. Ben şu zamana kadar Sude Alkış hakkında çekmiş olduğum videolarda bir tane bile kötü bir şey söylemedim. Sude'nin de kendisine söylediği gibi kötü bir şey söylememem onun iyi bir insan olduğu anlamına gelebilir. Bu fark etmez. Aynı zamanda benim vicdanlı bir insan olduğum anlamına da gelebilir. Sonuçta kendisi de diyor ya, defalarca linç edildim. Birçok hata yaptım diyor. Evet, o hatalarında da yine olayı yumuşatmaya çalışan ya da onları koruyanlar, ihtiyaçları yok. Onların dediğine göre ki öyledir de, koruyan ya da onlar hakkındaki linçleri yumuşatmaya çalışan da bizlerdik. Bu bir sorun değil. Fakat Sude'nin Yağmur Çevik'e yapmış olduğu hareketi, açıklamaları ya da oraya çıktığındaki hal ve hareketlerini biraz fevri karşılıyorum. Yani bir anda parlayıp tak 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 Instagram storylerde yazıp sonrasında işte hadi bir video kim daha dürüst ve güvenilir deyip gidip sonrasında orada bambaşka bir tavır sergileyip sonrasında işte Yağmur Çevik'in elini öpmek falan, işte böyle el ele tutuşmalar falan filan, bu muhabbetler olduğu zaman da e tabii ki de olmuyor yani, uyuşmuyor birbiriyle. Ben demiyorum ki birbirleriyle barışmasınlar. Ama video bu şekilde bittiyse Instagram storylerde de Allah cezanızı versin, beni nasıl kandırdınız falan demek de garip geliyor. Ya video böyle bitmesin ya da sonrasında Instagram storylerde ortada hiçbir şey yokken editli editsiz muhabbetinden patlak verip de ağlamaklı ses tonuyla bu tarz şeyler yaşanmasın. Yağmur Çevik ve Sude Alkış'ın videosunun altına Ala Tokel de bir yorum atmış. Çok uzun bir yorum. İşte yine Yağmur Çevik'in yalan haber yaptığına dair birçok şey yazmış. Yani Sude Alkış videosu gibi olmayacaksa bir videoda Ala Tokel ve Yağmur Çevik'ten gelebilir. Ama gerçekten daha oturaklı, daha kısa. Çünkü iki saat ya, bu otuz ikinci gün programı mı ya? O iki saat boyunca biz hani neyi tartıştığımız da belli değil. iki saat boyunca sadece aynı cümlelerin tekrarı ve iki insanın birbirine onları diretmesiyle geçen bir şey. iki saat takipçi açısından da gerçekten çok olumsuz. Yani zaten iki saat kimsenin vakti yok ki. Bir de izlediğiniz zaman şunu diyorsunuz. Ya ben ömrümden iki saati neye harcıyorum Allah aşkına, neyi, burada neyi var yani? Ortada hiçbir şey yokken iki saatlik video çok fazla. Ala Tokel ve Yağmur Çevik arasında yarım saatlik bir video olacaksa ikisinin kozlarını paylaştığı, okey. Ama onun dışında iki saat, hadi Ala Tokel geldi dört saat olacaksa bu tarz bir videoda olmasın. Yağmur Çevik ve Sude Alkış videosundan sonra da Sude çok ciddi bir şekilde linç edildi. Videoyu iki saat izleyenler de Sude hakkında ciddi eleştirilerde bulundular. on dakika izleyenler de ciddi bir şekilde eleştirilerde bulundular. on bir bin tane yorum atılmış. Yani şöyle yorumlar var mesela. Yağmur Çevik'in Haksız olduğu konuları söyleyip ardından Sude Alkış hakkında ciddi eleştirilerin geldiği ya da linç boyutundaki şeylerin yazıldığı. Hani on bir bini de Sude Alkış'ı linç eden şeyler değil, Yağmur Çevik'in de hataları yok mu? Yazdığı şeyin Sude olduğuna inanan insanlar var ya da öyledir belki de, bilmiyorum. Sude Alkış açısından gerçekten çok olumsuz bir video. Belki takipçi kaybı, belki onun hakkında prestij kaybı ya da hala insanların işte ona nefret duyan haterlarının daha da artması yönünde ki bu onun umrunda bile değildir, bunu da biliyorum. Ama bu tarz büyük bir iddiayla gelip işte karşıdaki insana yalan haber yapıyor, yalancı deyip elini taşın altına koyup o taşın altında ezilmek de olmuyor. O yüzden de zaten hepimizde olmadığını gördük. Umarım gelecekte eğer bu tarz videolar çekilirse daha da sağlıklı bir şekilde iletişimin kurulduğu, tartışma ortamının hırgür falan olmadığı, daha nezaket içerisinde olduğu vesaire bir program diyelim olur. Ama genel olarak bu video güzel bir video muydu? Bence güzel bir video değildi açıkça söylemek gerekirse. Çok fazla hırgür çıkan bir videoydu. Ama Yağmur Çevik'in kendisini savunabildiği, Sude Alkış'ın ise iddialarının altından kalkamadığı bir videoydu. Kısa özeti bu. Konuyla alakalı sizlerin de fikirlerini gerçekten çok fazla merak ediyorum. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben sadece dışarıdan bir gözle izlediğim kadarıyla bir eleştiri yapmak istedim. Ki bu videonun zaten konuşmuştuk en başından. Yine videonun sonrasında da konuşmamız gerektiğine inandım. Sizler mesela Sude'yi haklı buluyorsanız da yazın. Ya da Yağmur Çevik açısından farklı bir şey varsa da yazın. Her şeyi yorumlarda yazabilirsiniz. Bizler de konuşalım, bakalım. Sude Alkış kendisi gelip bir şeyler bile yazabilir. Ama artık saygı duymadığı için belki de gelip tenezzül bile etmez. O yüzden de bilmiyorum, bakacağız şu anda. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Gelişmeleri kaçırmamak için aşağıdaki butonlardan abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Instagram adresim olan Tuğkan YouTube'a da buyurun gelin. Takip edin, mesaj atarsanız sizlere geri dönüş sağlıyorum diyerek ben kaçıyorum efendim. Hoşçakalın, bay bay. Öpüldünüz, bay bay.